Böyle kaydımızı da başlatalım.
Sizden ricam Connector'a smoke lütfen.
Ben yapacağım o işi. O iş bende.
Lan ne balla.
Aa bu güzelmiş ya. Şu kadar alayım bir tane.
Karının şeyi güzelmiş. Resmi.
Değil mi lan? Bizim sarının mı?
Karşını.
Ya Suat beğendiğin şeye bakar mısın? Oha lan. Headshot yedi ölmedi lan adam mermiye. Abi bu FBI güzelmiş FBI.
Yok be.
Vallahi güzelmiş. Ben beğendim.
Hello guys.
No bro.
Bence bana daha güzel.
Hello, hello.
I go B.
You play Mirage, guys?
Don't rush, don't rush. I go B.
The best map.
E?
I go B.
Green.
What man?
Green diyorum, turuncu da cevap veriyor.
<laughs>
Adamın bıçı var lan.
Bizim Suat'a tercüme ettiğimiz gibi adamı tercüme ediyordum.
<laughs>
Check me.
Arkası yok. Forma smoke geldi amına koyayım.
Mid var.
Geçti short, short geçti.
Short, two short.
Ah be, smoke'tan vurulduk ya.
It's B. It's B.
Ona Suat'ı nasıl vurdular? MR'ı da aynı vurmuş. Hayırlı işler inşallah. Hile değildir adam.
Ana bıçağı geliyor, gördün mü?
Why you pick this fucking map? Free idiot.
Arkadan yine vurdu biliyor musun Gomez?
Oyun çöp olacak gibime geldi ama hayırlısı. Bizimkiler sinirlenecek niye burayı seçtiniz diye.
Sıkıntı yok, ilk elin hiçbir zaman günü olmaz. Maçan yiyorsa raportla diyor Suat sana.
Ben mavi mitraş çakayım da görsün. Aa.
Yaşa bak heriflerdeki. Oğlum ya 10 canım kaldı. İnanılmaz ya.
MR önünde lan adam. Sen smoke'ta mısın?
Biliyorum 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 smoke'tayım.
Ana! Bomba düştü şeyde. Oğlum vursanız lan.
Lan beni vurma amına koyayım ya.
Böyle hafif.
Kona dikkat, kona dikkat.
Direkt ses yapmadım ki burada. Lan palası vurdun değil mi?
Ha, yok.
Bomba nerede?
Tamam şey.
Beni bilmiyordur.
Ha.
Amına koyayım ya. Abi nasıl ya?
Abi dikkat etmeniz gereken yere dikkat etmiyorsunuz ki.
Good job, idiot.
Ben sizi anlamıyorum ya. Bombaya odaklanıyorsunuz ya.
Kanka biliyoruz. Oradan <laughs> biliyoruz adamların.
E niye ona göre pozisyon almıyorsunuz kanka?
Zırhım yok, bir şeyim yok oğlum. Ben resmen adama benim önüme geçsin vurayım diye oynuyorum.
Ya adamları vurduğun yerin aynı yerde duruyorsun. Adamlar info vermemiş gibi davranıyor.
Kanka ama 30 saniye önceki
Vurduğun adam karşıya info veriyor yani sonuçta.
Smoke ama.
adam dememiştir ki bu şeyde
Ben Osman'la şeye gittim.
Ya
bekliyor. Sandviçte.
bak kanka tahmine bırakıyorsun işte. Demiştir. Niye demesin?
Yine mi short ya?
Aramayın boşa.
Arkasında yine smoke'lar geldi amına koyayım.
Mit mit mit.
A arkası var. A arkası var.
Osman zorlama zorlama.
A!
Şimdi zorla Osman. Çık aynen Osman.
A rampa. Palas'ta ya. Şimdi bas, şimdi bas.
Basma basma.
Sana. Kalmamış orange.
Don't rush, don't rush.
Orange.
Oğlum adam doğru olanı yapıyor.
Orta
Ben ölsem o bakacak.
Kanka adam namusunun ucundan sıkmıyor, tetiğe basmıyor. Gördün mü? İzliyor mu adamı?
He, o zaman tamam. Bıçak atmaya falan uğraşmış demek.
Ben yine Osman'a
Yok la, öyle bekliyor la.
yine B deneyeceğim. Ya boş verin şimdi. Ben Osman'a yine B diyorum.
Suat değişecek mi silahları?
<clears throat>
Şey olursa ben pencere tarafını tutacağım.
80 vurmuşum.
Siz 3 yere bakın abi.
Tamam tamam.
Hem de
B basabilirler. Biraz yakın durun B'ye.
burada oynayacağım Osman abi, burada odada.
Molin varsa B'ye basıyorlar dersen direkt arabayı yak.
Pencerenin oralar oynayacağım.
Short short. Adam basmış amına koyayım short'tan ya.
Mit var, mit mit top mit top mit top.
Smokladım Osman'ı.
Suat B sana güveniyorum ha. Evet sen bak.
Elime sıçayım ya, elime sıçayım ya. Oğlum ben
Oha ya. Hay Deagle'ına sokayım piç kurusu ya.
Oyun bana yazar ya. Bu oyun bana yazar.
Suat destek atman lazım.
Bomb short, bomb.
Sağda. Güzel bir kaldı.
Heh.
Yerini biliyor.
Bomba düştü. Çok iyi.
Çok güzel. Bir tane keleş al abi şuradan bir yerden.
Yine iyi vurmuşum da. Ölmemiş. Heh. Bana silah yok. Furat bana ben Furat ya da keleş at.
Aynısını oynuyor Osman. <clears throat> Sen B'ye gir, yardıma B'ye gelin.
Okey okey.
Bu işler başka türlü iflah olmaz.
Bence araba tarafında durman lazım.
Yok yok, buradan hem A gideceğim hem buraya.
Rampa var.
B'de. Tamam. Ananı sikeyim.
Bak.
Pit, one palace, one palace, one pit.
Bir tane daha var, bir tane daha var. Okey.
Flash var mı? Mid flash.
Attım bir de flash.
Bir tane daha atabiliyor musun? Geçti o.
Yok. Ya amını skatını sikeyim ya.
Nereden attı onu söyle.
Short gibi var ya hani uzaktan short'a kesilen yer.
Öyle.
Güzel.
Şey değil mi, o kuşçu beni nereden vurdu biliyor musun? Ta bak, şu pencere ya, şuradaki duvara attı vurdu beni.
Bir de kuşla vuruyor amına koyayım.
Hiç öyle bir alakam yok ki pozisyonla.
İyi ya. Ama severim böyle iyi olsunlar.
Eğer var ya yenersek harbi büyük oyun oynuyor demektir.
<laughs>
Devam et.
Gaz aldık gaz hadi.
Büyük oyun. Rush olabilir.
A'ya yine çift smoke geldi.
Git.
Yine tabancayla vurdu.
Suat sen nasıl yandın lan?
Adam tabancayla vurduğu yaktılar, gidemedim.
Ya oğlum bu hile ya. Bu ne amına koyayım ya.
Oğlum adam senin silahın ucunu görüyor.
Böyle alamayız 5 ve 2 de. Gideyim şuradan alayım abi.
Daha kile kile.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu ya. O nereye dolanmış ya?
Rozmos. Abi Rozmos'u düşürmemiz lazım ya.
Tam masa tabancayla vuracağım.
Adamlar Eko'yken el aldılar.
Bir şey değil mi? Gelin ekoraş atak.
Karşı taraf.
<clears throat> Eko'yum zaten ben.
Bende para var oğlum. İsteyen atayım. Ne ekoraşı oğlum?
Bende para.
No money, eco.
Sende de var Suat.
Bende yok.
Parasal demiyorum ya.
Bana atıyorsanız atın. Bende yok para.
Dur çift flash alayım o zaman. Mide atacağım, sen bakarsın oradan.
Force force green.
Yani
Okay, go.
3v3 ya. Alırız eli. Ön plana çok çıkmaya başladık. Ondan yedik.
abi bakmayın, pik atmayın, pik atmayın.
Aynen.
Flash attım. Bir tane daha atıyor.
Middle.
B'de var ha. Ha, evde bir tane var sanırım.
Maybe.
Short'u görebiliyor musun?
Yok.
Bizim adam vurdu lan. Beyler under. Bizim adamı kıtladı ikisinde.
One under. Tamam, kutladıysa sıkıntı yok.
I push in behind. Be careful. Don't push. Wait, wait.
Okay. Maybe be ups.
Bizim adam arkalıyor. Sıkıntı yok. Oyalayacağım.
Bu piçler A'dan çıkmasın.
Be upset.
Bunların hiçbirinde silah yok mu oğlum ya? Adamlarda silah yok ya.
Bro bro bro. Orange. Gun gun gun.
İyi güzel.
O yüzden aldık oyunu.
Orange AK change. Gun. Please, thank you.
Bir daha mı tövbe aramam. A'ya 4 tane flash geldi.
Sıkıntı yok.
Ama şu an kimse yok.
Sağlam.
Şu an kimse yok ama. Abi midi salma. Midden geçit veriyor adamlara. Abi şu, Osman Molotov'unu under tarafına atsana.
Var mı under'da?
Çok sıkıntılı şu an. Bana arka veriyor adamlara.
Attım da abi ben hem mid'e hem eve bakmak zorunda kalıyorum.
Ya Suat da var ya abi, Suat da.
Daha eve bakmıyor ki.
Go plus, go plus, orange.
Osman mide yanaş, şeye bakmam lazım. A'ya.
Yanaştım.
Tamam.
Mid öldü.
Vurdum onu işte.
AP var midde. Peeklemiyor.
Sonuncu mid, sonuncu mid, sonuncu.
Aynı anda peekleyek sonra.
Last, last mid, last mid.
Peeklediysen söyle. Sık sık sürekli sık.
Nerede, nerede?
Helal.
Güzel. AP al, AP al.
Aldım aldım.
Keleş alsana Emar.
Hmm.
Keleş attım ya.
Ya sikerim keleşi ya, ben bunu silaha alıştım.
Bir tane tabanca çekeyim.
Info oynamayak da.
Neyli?
Diyorum zorundan info verdiler abi.
Infolu mu? Ne diyor bu ya?
Sonuncu AWP dedim her devam edin.
Hı.
Adam üstüme ateş etti zaten. Sağ ol iyi ki dedin. <laughs> Allah Allah.
Patlatma geç.
Adam geçmiş bile geçmiş. Sandalyede herif. Yine.
Palace check.
Eve bakıyor musun Suat?
He.
Bas bas. Bıçak atacağım lan dur. Ya amına koyayım vurma ya.
Sağlar mıyım lan sana onu? Hadi hadi. Gevşemek yok.
Aynen öyle abi.
Askeri disiplin abi. Hadi bak.
Tamam abi. Adamları küçümsemek yok. Bıçak atmak yok.
Adamlar şeye smoke atamıyorlar lan. Kara.
Var bıçağa gidiyordu kardeşim.
Çur abi çur.
Paranoyak oldum dönüp dönüp eve bakmaktan.
Arkası yok.
Adamın biri çok hızlı geçiyor ya.
Ya rampa girdi burada amına koyayım
I need
Aa geçti.
ya.
help, I need
Siktimin rampası ya.
Palace.
Güzel headshot mı o?
Geber amına kodum.
Bir Osman bakıyorum ben abi.
Heh.
One palace.
A'ya destek abi.
Long.
2v2 dur bekle.
On site, one on site.
Ay sikeyim.
Geri dön, geri dön.
Hadi.
Don't push him, don't push.
Hak amına.
Yapma be.
Canım hiç yok.
Adam
He don't have bomb.
Hoşaf oldu ya bildiğin.
belli olmaz kanka. Heh.
86 vurmuşum öldürememişim.
Helal.
Abi atıyorum atıyorum sanki heybeye atıyorum ya.
Ha.
Oğlum çok oldu ya.
Ne oldu?
What?
Vallahi be abi.
Demez de abi. Bir kere dediğini ikinciye demez.
What? Adamlar daha hiç bomba kuramadı mi?
Hemen ağzını açtın kardeşim.
Tamam zaten bir yer kaldı amına koyayım. Sıkıntı yok.
Helal lan.
Nasıl siktir be.
Nere nere nere?
Mid.
Mit mit mit. Hemen pikliyorum ben.
Dur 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 bekle. Double 1 2 3. Yok bura. Aa. Şey var solda.
Göstermiyor. Ev gidiyor olabilir, eve döndüm.
Bu arada 4 3 ve 2 atıyorsunuz abi, bizim adam sayman hiç bu yaramıyor.
Tamam.
Ama ben şeydeyim.
Amına kodum bak bizim adam
Dedim abi.
Same.
öyle bırakmış ya.
Dedim ama. Dedim abi, dedim bak.
Ya Orange what are you doing bro?
<laughs>
Bombayı vurdu.
Amına kodum beni siktirdi ya.
Dikkat et Osman.
Jungle.
Jungle jungle.
100 canı var korkuyor amına koyayım ya.
Nice. Anlayın anlayın. Ecuk halimizden anlayın.
Keleş keleş keleş.
Oğlum adam hiçbir şey oynamıyor.
Adam 9 kişi vurmuş amına koyayım.
Ben daha yapacağım.
Oğlum bu adama nasıl iyiydi lan anlamadık bu türlü.
Oğlum Emar. Açma ağzını.
Ya City'yi çok iyi oynuyorlar bilmiyorum.
Abi büyük oyun oynuyor. <laughs>
<laughs>
Valla bu adam da şey oynuyor.
Pit A.
A mı B mi?
Vallahi A'ya geliyor. Ramp ramp low HP ramp.
Ramp derken A mı?
Rampa lan he.
Allah Allah. Nasıl düş?
Öldü lan biri.
<laughs> Benden mi izliyorsun Ömer?
Duat X.
Muarron.
OMMX. 12 vurmuş.
Adama ne ezikmiş ya.
12 hasar 12 kill.
Helal kardeşim.
1012 olsaydı.
Bir rush okay, bir rush. Fast bir rush okay. Orange and green.
Okay. Fast.
Green.
Green değil,
What?
Osman ben smoke alacağım zaten.
orange diyeceğim.
Green, where are you from?
Tamam, smoke iki tane var değil mi? Tamam. Abi ben önden gireceğim.
Ha, zaten.
Headshot yemezsem dağlarım. Yoksa GG.
<laughs> Dağlar mı? Amına koyayım.
Dağlarım abi.
Sanki savaşa gidiyor ya.
Damgayı basarım. <laughs> Headshot yemezsem sıkıntı yok.
Dağlarım.
Görüyorum. Mükemmel.
Dağla kardeşim dağla.
Guys, split.
Yüzümde patladı. Amına. Ne demiştim?
Büyük lan girmemiş, smoke girmemiş, smoke girmemiş.
Ne demiştim?
Amına koyayım öldü ya.
Ya hep smoke'tan şansa yedim ya.
Ben de yedim de ölmedim.
Girin be girin. Kanka basmayın. Don't rush, don't rush.
Suat al hayırlı Suat.
Orange. Orange'ın Allah'ım.
Oy.
Helal lan Emar.
Bir can abi.
Bizim Orange az daha headshot atıyordu.
<laughs> Nice bro, nice try.
Edo.
Lan daha ben yıldız alamadım ha.
Bir şey olmaz kardeşim, yıldız önemli değil.
Almışım lan. Almışım lan yıldız.
Yıldızı ben önemsemiyorum kardeşim.
Büyük oyun ha. Büyük oyuncularda <laughs> yıldız alınması lazım.
Büyük oyun. Aynen öyle.
Kuş mu çeksem acaba?
Ortalama hasar önemli abi. Ortalama hasar. Round başın ortalaması. Abi.
Ölümsüz.
Ölümsüz yel kovan tik tak.
Bak şu an plansız programsız gidiyoruz. Sıkıntı yaşayabiliriz.
Bizim adam flash attı ha.
Bak bakabilir.
Çok. Oğlum adam nereden çıktı ama? Lan B'ye gireyim gelsenize.
Şu.
Allah Allah. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Nerede? Yer söyle.
Kitchen tarafında da burada site olabilir.
İçeride.
Nice try.
Edo. Önemli değil ya. Yıldız mıldız önemli değil.
Osman bana keleş at da flash bomba çekiyorum ben.
Kanka. Molimi iptal edeyim kardeşim. Bazıları gibi yalandan yüzüne yüzüne bakmayayım.
Lan nasıl paranız yok lan sizin?
Şöyle. Benim var kardeşim.
Bunlar nasıl abi ya? Lan pencereye ataydın ya.
Basacaklar bence. Biri basmış. Ay amına kodumun çocuğu öldüremedim. Var Emar duydu duydu. Emar gir gir sen oyala bari sana baksın. Sen gir bizimkilere bakacak yoksa. Suat öldü tabii sen o iş yapana kadar.
Ya beni amına oynattırıyorsun ya. Ölüme yollattırdın resmen.
Öldür.
Oğlum o zaman ses verip geri dönelim.
Oo güzel plant almıyor ha.
Bizim bu AKL ölecek.
<laughs> Güzel adam vurdurtturdu.
Helal helal.
Benim sayemde yaşıyor haberi yok.
Aha. Oy, tam bana göre.
Adam zoruna kendini öldürdü.
Oğlum bu ne ezik bir oyun amına koyayım ya.
Thanks Green.
Ezik bir oyun, küçümseyici.
Oy, nice AK.
Suat'ım
Silent.
zor oyun dedi. <laughs> Oyun çekirdek gibi çitliyor abi oyun.
<laughs> Büyük oyun oynarız.
<laughs>
<laughs>
Oyunun bitti, ben kırdım.
Hemen.
Short, short.
Ananı sikeyim lan. Ay ne uydum lan mermiyi. Heh. Abi.
Osman'a bir şey
Jungle. Evet. Oy.
Nereden araya gidiyor la?
Bombayı aldı gidiyor işte, güzel yerden gidiyor. Abi tam bana göre bıçak ya.
Adam masayttı lan, sesini aldım sanki.
Bana da öyle geliyor. Palas'tan ses geliyor.
He aynen bana da geldi ses.
O her zaman oluyor da boş. Bak.
Ne ezi bir oyundu ya
Good job.
GG.
abi. Bir de sonuncu olduk amına koyayım.
Abi. Taşınmışım.